Kuzu önde gider ön kuzu, ön kuzu, ön kuzu, önde gider ön kuzu. Anası dursun demiş, durmaz gider ön kuzu. Anası dursun demiş, durmaz gider ön kuzu. Vur bozkurtum, vur tilkiye, vur kurtulsun Türkiye. Vur bozkurtum, vur tilkiye, vur kurtulsun Türkiye. Seni büyük ülkeye götürecek İzmenem. Seni büyük ülkeye götürecek İzmenem.
Bozkurtların başbuğları kükreyince söğütler. Bozkurtların başbuğları kükreyince söğütler. Soluk yapraklar uçuşur, dökülür bir nefeste. Soluk yapraklar uçuşur, dökülür bir nefeste. Şehit kanımızdır, canımızdır, her şeyimiz bu vatan. Kanımızdır, canımızdır, her şeyimiz bu vatan. Bastığın yerleri tanı, altında Türktür yatan. Bastığın yerleri tanı, altında Türktür yatan. Atalardan bize kalan emanettir bu vatan. Atalardan bize kalan emanettir bu vatan. Susuz kalsa toprağımız, sularız kanımızla. Susuz kalsa toprağımız, sularız kanımızla. Şehit Özmen, Şehit Özmen, sen ölmedin ölmesin. Şehit Özmen, Şehit Özmen, sen ölmedin ölmesin. İntikamın alınacak, bozkurtlar etti yemin. İntikamın alınacak, bozkurtlar etti yemin. Bozkurtlar! Haydi, haydi yeni akına. Haydi, haydi, haydi yeni akına. Ülkümüzün, ülkümüzün cihan varsın farkına. Ülkümüzün, ülkümüzün cihan.